Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizi oyuncularından Lilya İrem'in böyle güzel sesi olduğunu biliyor muydunuz? Kardeşlerim dizi oyuncusu Lilya İrem sosyal medya hesabından şarkı söylediği videonu hayranlarıyla paylaştı. Video hayranları tarafından çok beğenildi. Ben de sizler için o güzel videonu hazırladım ve sizlere sunuyorum.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış odaya her yeri. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kadınım, kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım. Dararirariraririru. <laughs>